Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Dert verip derman aratmasın. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun değerli takipçilerim. Bugün hava biraz güneşli. Yine de soğuk var ama biraz güneşli. Biraz yeşil soğan dikeyim. Yerik. Buraları eşim billedi. Şuraya cızıya dikeyim de su akarken buralarda koyarsın. Boş zaten buralar. Buradan yiyelim. Şöyle dikeyim. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sizler de. Bizler de böyle yavaş yavaş işlerimiz çıkıyor. İşte şimdiye ekilirdi ama hava soğuk gitti bu sene. Daha işte biliyorsunuz. Dün kar yağdı. Bir- Birçok arkadaşımız çekmiş. Ben de çektim. Yeşillik olsun. Serada yavaş yavaş bitiyor gayrı. Serada kalkar iki gün stiller yetişti mi? Ondan sonra da buradan yerik. Buraya yetişir.
Yorayım o tilleri sökeyim mi ben?
Hı? O tilleri sok.
Tiller, tilleri sökeyim.
Tili yakar bağın çubuklarını o. Til çakılmaz. Sok onları. Haydi şöyle yatırdığında yapraklar tilin üstüne mi yatacak?
Arayayım sok. Hı?
Tilin üstüne yatar öyle. Olmaz. Sok tilleri gibi. Ama bilmediğin yeri geri çiğneyeceksin işte.
Taşaklı. Sonra soksam olur mu?
E, sok sonra sok. Bağ vermeden sok. Zaten aralarına eklenecek. Bizler de böyle değerli takipçilerim. İş güç gayrı. Buradan da hepinize ayrı ayrı selamlar olsun. Hepinizin tuttuğu oruçlar, okuduğu Kur'anlar kabul olsun. Dualarımız. Allah'ım hiç kimseyi sıkıntıda koymasın ya Rabbim.
Böyle şey diyeyim ben de.
Hayırlı huzurlu günleriniz olsun.
Şöyle dinleyeyim de şöyle bir şey dur. Bir dakika.
Nereye?
Dur bakayım sana. Şöyle bir şey diyeyim ben.
Azıcık şey sen bozma da.
Tamam gayrı o yana dikmeyeyim şimdi.
Hı? Çekiyor mu bir yanına?
Ya şöyle yetiştiği yere kadar dikeyim o yanına doğru işte. Zaten bittikçe dikerik. Yoncalarımız ne yeşerdi arkadaşlar böyle. Yaz geldi. Kendini gösterdi ama soğuk. İşte bir türlü ortalık ısınmadı. İnşallah bundan sonra ısınır da zepselerimizi ekerik. Zepselerin ne yanına varılmıyor arkadaşlar. Biberler, biber ne kırk milyon olmuş. Domatesler on beş. Gerçi bizimkileri bir ay iki ay anca yiyor. Ondan sonra yine başlıyor ora. Ha kurudur koruk bu sene. Daha çok koruk. Onu ekme onu. O domates. Şu oradan azıcık marul at hele şura. Şöyle arkadaşlar birazcık da tere ekeyim şurada. İri.
Nereye yapacağım? Ne?
Şuraya da marul at.
Ne marul mu ki?
Hey o marul az iyice at. Çok sık olur.
Nasıl? Niye mi?
Şöyle. Şöyle azıcık at yeter ya.
Şöyle.
Stillerim ben. Hey. Tamam. Bırak. Tamam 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 at. Şöyle karıştırıver. Direnden mi karıştırayım? Keserinden mi? Severim tereyi ben. Yiyelim. Karıştırıver şöyle. Heh. Taseranın otunu alayım. Bir de o cızıya hiyar ekeyim. Şurayı da karıştır şurayı.
Hı. Burada sapayır, inir. O tohumun ağzını kapat da. Serhan şunları içine koy. Poşetin geri. Poşetin içine koy onları. Da Serhan'ın otunu alayım geri. Ağaçını ekleyecek arkadaşlar. Sürüldü de. Bakalım bugün biraz yapabilirsem yine bir şeyler. Şuradan otunu alayım. Geçen bir aldım. Yine büyümüş. Buraya da cızıya salatalık ekeceğim. Şu cızıyı temizleyeyim. Bir kat ektik şöyle. Bitti biraz. Ota bak. Şöyleydi. Aldım biraz. Şimdi yine büyümüş. Gayrı bundan geldi otu bitmez Sera'nın. Değerli takipçilerim. Bunlar biber. Fide olacak işte. Şöyle. Şurası da domates. Şöyle. Bunlar salatalık. Allah yedirmeyi nasip etsin cümleyle. Allah'ın başka sıkıntı vermesin. Bunların hepsi oluyor. Cümlemize. Şöyle arkadaşlar. Usul usul. Şuradan şunların otunu alayım. İşte ekiliyor da böyle ot alması ne zor oluyor. Bir yılda stiller iyice bağlı olur herhalde. Her şey şimdiden bağlı olduğuna göre stiller de bağlandırırlar. Ha kendi dikeceğimiz kadar yeter. Bir geçen aldım usul usul. Bir kuva ot yine çıkmış. Bahçeye ektim mi otu çöpü bitmez gayrı. Deminki dediğim Allah iş kaygısı versin. Hepsinin başına vardın mı usul usul görülüyor. Allah'ın başka sıkıntısı vermesin.
Bugün biraz boştayım. Torunlar akşam annesi geldi. Dünür taburcu olmuş geldiler. Torunları akşam annesine götürdük. Gerçi kız geri geldi benden ağladı arkamdan geri. Ben babaannemle gideceğim diye. O geri geldi burada. O da öksürüyor biraz hasta. Hava değişimi mi oldu ne oldu? Çocuklar bir de içeriden dışarıya çıkmadığından burada da girmiyorlar eve, ondan mı oldular? Biraz öksürüyor da. Annesi doktora götüreceğiz. Biz de götüremedik işte, kimliği falan yoktu. Biz de. Böyle arkadaşlarım, takipçilerim böyle bit bit alınacak. Bunun otu. Bu ayakta da durulmuyor. Huh. Böyle böyle alınacak işte. Dinene dinene. Neyse arkadaşlar ben alayım, sizi sıkmayayım. Şöyle arkadaşlar daha ben alıyorum. Eşim de şu orada. Kenarda şeyler var. Ta yazdan ekildiydi onlar turp. Onlar ne yiyecek artışı etmiş de. Onlar kocadı gayrı, onlar iyi olsun da. Yanına atsın. Oraya da bir şeyler atalım da koyalım. Şu şeylere çiçek ne ektiydi. Kolilere. O çiçekleri ne oraya koyalım düzüne. Şeri domatesini. Onları iyi olsun temizlesin de. Biberin üstüne koyma da cızıya koy.
Şurası olur mu?
Pırasalar dursun.
Dursun mu?
He. Şu cızıya koy cızıya. Domatesin biberin üstüne koyma. Şuraya koy.
Buranın ısınacak mı biz?
Bilmem gayrı. Üf, ben de acık az kaldı şu yanlıların domateslerin irileyim de arkadaşlar. Domateslerden de birer kat geçeyim, bir geçtim de yine irilenlerle. Ya değilse çok otlandı mı hiç alamıyorum o zaman.
Oraları temizleyelim. Kaç senedir ekmezdim bu otun yüzünden. Stili. Bu sene sera olunca ektik. Otlanıyor çok, ondan sonra alıyorum. Tırnakların yer şeysi kalıyor yerde. Ha kendin minnetsiz dikiyorsun da zor oluyor ot alması. Hele de benim çömemiyorum mesela, diz gelip anlamıyor.
Tere yiyor mu?
Otursan terelerine hiçbir şey koyma orada.
He? Kereler
Hepsi onlar tere değil, onların hepsi.
ne yiyor?
Hepsi turp.
Tere şu ya.
Yok lan, tere değil o.
Tere.
Ot. Dizlerimde meniskus yırtılması var. Çömmene yasak bana aslında. Ama işte ne öğreneceksin? Koy yerindesin mecbur. Çömüyorsun da, alıyorsun da. Koruyorsun da. Ha işte bazen dikiliyorum, bazen böyle çömüyorum. Alıyorum. O yüzden fazla ekmek istemiyordum. Bir yıl duramadık, ektik bakalım şuna. Hem diz gelecek. Daha salatalıklar nereye gitti lan?
Şimdi çıkayım hele.
Niye? Sıcak mı? Bir sıcak arkadaşlar. Hiç düşünmezince. Dışarıda hafif soğuk. Burada bir sıcak. Zobanayı yakma istemez. Burada oturacağım. Oduna kömüre gerek yok. Burayı da Allah'ım ısıtıyor.
İyiymiş.
Yere otu mu var lan? Nasıl kötü koktu.
Ha, şu ne ki?
İlana. Orada kalan kok.
Hı.
Kok orada kalan. Yol onlarını hep inebilir. Of. Şuraya da roka ektiydim. Geri rokamız kocadı da bayağı. Azıcık şittim hemen tohumlanıveriyor. Rokaneyi. Oo, bilim ağrıdı.
Şu olmayan yerleri keserler de iyi.
Taş bakayım oradan.
Oralara da hıyar atalım.
Pasa al git.
Aldım ya. Dur bu ora dursun, ora dursun da sonra şu yanını ekelim gelelim de öyle.
Şunu.
Şimdi yine çiğnerik, çıkarkana ekelim.
Şunlar, şunları çıkarayım ben.
He, çıkarkana şey edelim. Şimdi yine çiğnerik. Sen onları al. Şuraya da yeniden tere ektim arkadaşlar. Marullarımız bunlar da.
Bunları ben, he?
İyi ki varmış arkadaşlar. Bir marul ne on beş milyon olmuş şimdi.
Niye alayım bunu?
Biri ne ayırsa. Şu onları da düzüne, o şey ektiğin şeyleri de oraya düzüne iyileştir.
Nereye?
Şu kolilerdi yani. Çiçeğinin şeyi domatesi.
Şurada bir işim var.
Çiçek ekmiş kuvalara stillemeye. Çiçeğineyi pek severik. Ben de severim de bu benden daha çok hasta çiçeğineyi. Pek dikerdik eskiden de hinci hiç bakma yok böyle arkadaşlar.
Bunu ben götüreyim.
Balkona ne ekerdik. Çizelerdik hep kuvalarından ama ince herhal yaşlandık gayrı. Canımız istemiyor pek. Şöyle değerli takipçilerim. Temizledim burayı. Şöyle yarayım. Salatalık ekeyim buraya da. Yarın bağlarız ağacın anne buralara. Serayı belki kaldırırız da. Bunları bağlarız. Şöyle çokça atayım da bitsin. Şu taraftaki siyrek bitmiş, onların arasına da atacağım. Bitsin de geri şeyden yolarız. Sık olanı. Bitmeden ise uğraşmadan bitmedi diye.
Zümra! Zümra, kocuğun giydin mi kızım? Zümra! Kocuğun giydin mi? Ha, kocuksuz çıkma kızım, soğuk hastasın. Şöyle de kolleyeyim. Bir de sulayayım. Öyle arkadaşlar, bir de şu tarafınkini ekeyim. Bu tarafta var da siyrek bitmiş. Ekeyim de aralarını. Biraz da kon atarız üstüne. Gevşek durudur. Böcüneyi kesmezse olur. Bizim buralarda tana dişidir. O ne çok olur. Tamam. Biraz bir şeyler ektik bakalım bugün Allah nasıl bitti. Yarın da başka bir şeyler ekeriz inşallah.
Şöyle arkadaşlar otumuzu aldık. Bunlar biber. Şu da biber. Biraz temizledim. İşte büyüdükçe temizliyorum böyle. Orası çıtlığımız zaten. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoma da son vereyim. Bir başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.